Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sizlerle Minecraft Pocket Edition Minecraft P'nin üçüncü bölümünde karşınızdayım. Bir dakika. Evet, e, nerede olduğumuza baktım. Buradaydık. Yani daha doğrusu ben yaptım böyle. Çok ama bayağı bir çok uğraştım. Bu çiçekleri ben yerlerden kazıdım. Tabii ki kazmamla. Şimdi e, gidelim. Bakalım ne varmış. Gidelim, gidelim, gidelim. Creeper var. Görmemiş olabilirsiniz. Hemen göstereyim. Oradan zıp. Bomlatma ya. Ben şaka yaptım. Ya şaka yaptım. Ya hay şaka yap. Ya şaka yaptım ya. Şaka yaptım. Ya bak şimdi sen beni çocuk senden mi öleceğim ben? Sonra her bütün eşyalarım gidecek, senden bulacağım. Ben vallahi korktum. Ha, sen çok biliyorsun. Ha, bir de şuraya su kayağı bu yaptım arkadaşlar. Ya ya bir git işine. Bir git işine. Şimdi burayı yenileyeceğim. Tabii ki her yenileme türüm ile. Nasıl yenilediğimi hemen göstereyim arkadaşlar. Ee, şöyle yapıyoruz. Alalım şunu da. Şöyle. Şöyle. Bir dakika şöyle. Ya canım az, gece olmasın bak. Karnım da acıkmış. Aman boş ver. Böyle yapıyoruz. Karşıdan da getirtiyoruz aynı şeyleri. Böyle. Ben böyle etrafın dağınık olmasını hiç sevmiyorum. Hatta creeper dağıtmasını asla sevmiyorum. Bilerek vurdum gitsin de kurtulayım diye ama her zamanki haliyle kurtulamadım. Ama Harun Pro her zaman kurtulur. Mesela şimdi de kurtulacak. Yapacak yani. Ya sizin yüzünüzden. Creeper seni öldürmezsem neyim? Slime Blue. Ah! Kılıncım gitti. Kılıncımı bana ver. Hayır, buraya ver kılıncı. Heh, tamam, aferin. Ama buraya falan buldum böyle şey yerlerde şey bulamadım. Kayık bulamadım ya. Kayık nasıl yapılıyor onu çok öğrenemedim. Ee, kayığın nasıl yapıldığını... Aa, chest. Ha, bunu ben koymuştum sahi.
Almayacağım. Aldım. Boş ver. Evet arkadaşlar, e, şimdi ne yapalım? Bu bölümde ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Hmm. Heh, size portal yapmayı öğretecektim ya. Ya biliyorsunuzdur da yani. Nerede? Bu portalı ben e, hiç e, kırmam arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir yere gidiyor. Böyle kalelere falan gidiyor. Şimdi gösteremem. Creative mod yaparım ben size şimdi ya da bir dahaki bölümde. Onu da gösteririm. Her zamanki halimle. Yine on dakikalık bir video olacak. Buradan aşağı. Ha, aşağı yoktur. Yoktur değil mi? Aa, vardı say ya. Ama bilmiyorum, unuttum. <laughs> Allah'ım. Şimdi obsidian bulacağız. Videoyu keseyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz değiştirdim böyle bunları. Ee, karşı dağlardan geldim. Uçma modu yapmıştım ama ne olduysa az önce ayarlardan yapmıştım. Az önce ne olduysa gitti. Ya illa düşmem gerekiyor ya. Gidelim gidelim gidelim. Geldik. Orada şey var mı? Köylü zombi var mı? Var mı orada? Köylü zombi. Hani senden ama zombi. <laughs> E, nereye bir diğer portalı yapalım? Şurayı yapalım. Şimdi arkadaşlar bir, bir, iki, üç, dört, bir dakika. bir, iki oldu. Bir dakika. Arkadaşlar iki tane koyduk buraya. bir ve iki. Hatta bir ve iki. Evet doğru. Şimdi üç, dört, beş, alta ve üstte e, dört koyuyoruz. bir oldu şimdi yukarıdaki. iki, üç, dört. Buraya da beş olacak. beş. Yandakiler beş. Yukarı ve aşağısı dört arkadaşlar. Evet öyle. Giriyorum bak. Hazır değilim ben, girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Aa, pusula. Almayacağım, benim yerim yok. Merhaba. Tamam, öldürmeyeceğim seni, ben sevdim bak. <laughs> Yatak, uyut beni. Çok uykum var, uyut beni. Vay canına. Çok kısa bir evmiş. <laughs> Allah'ım işte arkadaşlar köyümüz bu kadar. Ee, her yaptıkça bu kadar olacak. Ee, bir de nasıl olduğunu buldum galiba ben. Şey lazım, tahtalar lazım. Şöyle tahtalar lazım. Bir de çubuk lazım. Öyle oluyor galiba arkadaşlar. Olmuyormuş. Ben bulacağım. İyi günler arkadaşlar. Abone, abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.